Bana yapabilirim e, gibi algılarla e, bu durum birleştiği zaman karşı tarafa bir e, psikolojik ya da fiziksel bir şiddet olarak görünüyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı kısa yoldan hayır. Yani e, böyle ekstrem bir kopuş cinnet hali değil.
Hı hı.
Bu insanlar da çok uzaklarda değil. Aslında e, hepsi e, kendi içimizde. Zaman zaman da bizde.
Hı hı.
Biz, bizim de çünkü yani her insanın, her insanda olduğu gibi, hepimizde olduğu gibi zaman zaman şiddete daha, agresyona daha eğilimli zamanlarımız olabiliyor. Ama burada tercihin gücünü unutmayalım. Yani öfkelendiğimiz zaman ya da böyle bir agresyon göstermek istediğimiz zaman bu demek değildir ki bunun peşine düşelim de bunu işte karşı tarafın özgürlüğüne ya da işte o benlik algısı dediğimiz şeye zarar vererek yapalım. Bunu da kontrol edebilmek, sakinleşebilmek mümkün.
Hı hı.
Bir noktada da şeye geliyor. Ee, bununla nasıl baş edeceğini tercih etme haline geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla içimizde.
Hı hı. Yani kişi bir noktada şiddet gösteren kişi gösterdiği şiddetle ilgili bundan sorumlu. Yani bir sorumluluk alması ve şiddet göstermeyi tercih ettiğiyle belki yüzleşmesi çok önemli bir adım zaten.
Evet. Hı hı. Evet. Bir de ailesinde genelde görmüş olanlar bunu uyguluyor.
Aha.
Yani neyi görüyorsak onu modelliyoruz.
Hı hı.
Yani o yüzden içimizde.
Aha.
Ee, dememin bir şeyi de bu.
Aha.
Öğrenilmişlikler sadece masa değil yani.
Hı hı. Bence şiddet duygusunun çok böyle paraleli olan bazı ikiz duygular da var. Yani bazen kişiler böyle çok hiddetlendim, çok hırslandım e, gibi böyle çok tutkulu bir öfkeden söz ederler.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu duygular bazen çok dediğin gibi miras alınmış duygulardır. Yani e, çok hiddetli, çok agresif, çok hırslı gözlerle büyüdü belki o kişi. Belki öyle bir ses tonuyla e, büyüdü.
O sevdiği için yapıyor diyoruz bir kere. Yani seven adam kıskanır.
Hı hı.
Beni sevdiği için bana böyle söylüyor. Beni sevdiği için bu kadar kısıtlıyor. Daha olay buradan başlıyor. Yani sevmek eylemi nasıl olur da karşı tarafı herhangi bir konuda kısıtlar.
Aha.
Burası da ayrı bir soru işareti. Olayın tabii daha sosyolojik bir boyutu.
Aynen, biraz ondan da muhakkak söz ediyor oluruz. Ee, ama hani e, öfkeyle şiddeti de ayırmak lazım.
Hı hı.
Hani her öfkelendiğimizde tabii ki şiddet uygulanmıyor, gösterilmiyor.
Evet.
Ama sanki o öfkenin köpürmüş, katmerli, başka duygularla da bir araya gelmiş hali gibi ve bazen belki şiddet gösteren de bunun farkında olmayabilir ama şiddetin arkasında çok büyük de bir acı vardır.
Hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle.
Ama acı o kadar tolere edilemez, o kadar baş edilemez ki sanki seçilen yolda şiddet e, ve o acının getirdiği e, o zor duygulanımı e, hiddetle, hırsla e, ortaya koyma hali olur.
Evet. Hı hı.
E, ki zaten e, biraz da bence terapinin de işidir o alttaki acıya ve incinmişliklere de bakmak.
Evet.
E, ama gerçekten şiddeti bir, bir nevi duygu kokteyli gibi de düşünebiliriz. Bir sürü duygu var içinde.
Tabii. Hani hep şey söylüyoruz ya, e, hani hem seanslarda hem de yaptığımız konuşmalarda bir kişiye karşı şunu söylemek her zaman zordur. E, işte bu olan olay ve bu hareketle ben kendimi çok değersiz hissettim ve bununla hani gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum. Bu duyguyu taşımak zor demek çok kolay olmayan bir hadise, zor ama bunun için bağırıp çağırmak, senden ötürü demek, sen zaten böyle olmasaydın ben böyle olmazdım ki demek her zaman daha kolay. Yani o öfke daha görülebilen bir tarafı. Altında dediğin gibi çok daha büyük e, acılar ve başka derin duygular var paylaşmakta zorlandığımız.
Hı hı. Hı hı. Ve benzer şekilde de kıskançlıkta da aslında belki çok yoğun bir kaybetme korkusuyla işte kişinin evden çıkmasını istememek, falanca biriyle görüşmemesini istemek, belki işte falanca biri aradığında telefonu açmasını istememek.
Hı hı. Evet.
Yani içeride çok derin bir kaybetme korkusu. Bazen de e, yine o öğrenilmişliğin içindeki benim, sadece benim, benim olmalı duygusu da çok yatıyor.
Hı hı.
Ne dersin? Sence şiddeti e, biraz bazen fazla kanıksamış, biraz normalize ediyor ve toplum içinde çok da e, içten içe e, alışıyor olabilir miyiz normalize ederek?
Ya olabilir ama burada e, sadece toplum derken Türk toplumu değil, bence bütün toplumların içerisinde olan bir şey bu. Ha şimdi biz Türk toplumunda yaşadığımız için buradaki örnekleri daha detaylandırabiliyoruz. Ama evet doğru, bir kanıksama hali, bir hafife alma, bir e, normalleştirme hali var. Ya bunu yine döneceğim medyaya. E, gömmek için söylemiyorum ama medyada da örneklerini çok görüyoruz. E, dizilerde, filmlerde, e, oralarda işte seven adam kıskanır, işte çok e, öfkelendi, çok aslında kaybetmek istemiyordu, bunları söyleyemediği için bunu yaptı. Yani şu an adını hatırlayamadığım bir dizide e, esas karakterlerden biri olan adam e, kızın yaptığı bir hareketten dolayı muhteşem bir öfke patlamasına e, girip ne yapıyordu? Kızı eve kilitliyordu. Heh, evet hatırladım. Kızı eve kilitliyordu. E, onu bırakalım. Bu şimdi daha güncel bir dizi. E, hepimizin bu çok sevdiği Selvi Boylu Al Yazmalım'da da hatırlarsın o İlyas ve Asya karakterinde. E, İlyas'ın iyiliği için Asya patronla konuşmaya gidiyor. E, işsiz kalmasın diye yanlış hatırlamıyorsam ama bir nedenle onu korumak için yapıyor. Ama İlyas bunu öğreniyor. Vay sen işte nasıl patronuma gidersin? Ben kendimi koruyamıyor muyum? İşte sana mı kaldı bunu yapmak deyip Asya'ya tokat atıyor. Asya da bunun üzerine çocukla beraber evi terk ediyor. Ya burada bile var ki bu film hepimizin çok böyle e, iliklerine işlemiş, severek izlediğimiz de bir film. Daha burada da başlıyor mevzu. O yüzden evet hani biraz böyle filmlerde, dizilerde artı öğrendiğimiz şeylerde, yani bu filmler, diziler bunlar nasıl yazılıyor dediğimizde onlar da yine etrafını izleyen kişilerin yazdığı senaryolardan türetiliyor.
Hı hı. Hı
Hem öğrendiklerimiz ve hem medya deyip evet biraz burada normalleştiriyoruzu diyebiliriz kesinlikle.
Hı hı. Hı hı. Beni bazen şey çok şaşırtıyor. Yani o kadar normalize e, hale gelmiş ki herhalde. Mesela neredeyse çoğu dizide bir e, özellikle kadının kolundan tutup bir çekeleme ve sürükleme hali oluyor ve bu hiç e, işte zorlanıyor, istemediği bir şeye maruz kalıyor, bedenine istemediği bir müdahale yapılıyor ve şiddet olarak görülmüyor da.
Evet. Evet. Evet.
Hani oradaki bir sinir harbi, bir arbede olarak görünüyor.
Tabii tabii. Aynı sahneler bazen çok tutkulu aşklarda bir sevişmeyle taçlandırılıyor ve vay be ne kadar da birbirlerine aşıklar diye bize pazarlanıyor. Bu da bir ayrı not.
Hı hı. Aynen öyle. Ya da bazen beni şu da düşündürüyor. Buna birkaç kere de şahit olduğum için. Bir şekilde o agresyonu ve şiddeti görmek de bazen insanın içindeki herhalde hayvani yana çok e, temsil eden, yansıyan bir yan. Bazen insanlar hayvanların birbirine şiddet göstermesinden de keyif alıyor.
Hmm, evet.
Bunun üzerine bahisler dönüyor. Ee, bunun üzerinden alkışlar e, aynen kopuyor.
Kafes dövüşleri.
E, ve sanki hani orada e, o hayvanlar üzerinden de bir güçlü, güçsüz teması ortaya çıkıyor. E, ve hayvanlara da karşı bazen çocukluktan itibaren de böyle öğretiliyoruz. İşte bir hayvan hep vurularak, itilerek bir kışkışlanıyor.
Evet.
Hani biz hayvandan uzaklaşalım ya da sadece ses çıkararak bir ipucu verelim değil. Daha oradan bir canlıya şiddet e, aslında her yerde normalize olmaya başlıyor. Ardından belki e, güçsüz görülüyorsa kadına ve çocuğa şiddet de bazen normalize olmaya başlıyor. İşte çocuğun cimciklenmesi, alt tarafı bir tokattı denip iyice normalize edilmesi ve sonrasında da e, cinnet geçirdi, e, karısıyla çocuklarını vurdu. E, ya da işte e, cinnet geçirdi, e, evdeki herkesi ve kendini yaktı ya da zehirledi gibi haberler kadar en uca kadar e, gidiyoruz.
Evet.
Yani burada bir silsile var. Bu silsilenin içindeki en tehlikeli sanki e, illüzyon, hani şiddet normal bazen, şiddet bazen keyif verir hatta, yani o hayvanlar üzerinden kısmı özellikle sanki böyle haz da verebilirmiş gibi ya da senin söylediğin o tutkulu sevişmelere dönen e, sahnelerde e, ne yazık ki böyle bir illüzyon içinde e, buluveriyoruz hepimiz e, kendimizi.
Evet. Evet. Hı hı. Bir de orada o dediğin küçük tokatlar, işte minik e, terlik yemeler, çimciklemeler de şey de var. E bize de yaptılar canım, bak bize bir şey oldu mu? Şimdi olmadı belki ama bunu normalleştirmek de aslında bir şeyin olduğunu gösteriyor. Diyemeyiz ki bunların her birine şahit kalan, hani maruz kalan insanlar ve şahit olan insanlar bunları hemen uygulayacaklar ve hemen o uç noktaya gidecekler gibi bir şey değil.
Ama bunun normal görülmesi, buna bir kapı aralamak bile zaten o ihtimale davet oluyor.
Evet. Ve belki bu davetlerle de e, sonra bir bakıyoruz. Aa, şiddet uygulayan kişiler içimizden biri mi?
Evet.
Aa, falancanın oğlu mu e, çocuklarını, eşini öldürmüş?
Tabii tabii.
E, işte falancanın e, işte
Ve orada da hep bir inkar var. Farkındasın değil mi?
Aha.
Demek ki çok öfkelendi.
Hı hı.
Demek ki hakikaten kendini tutamadı falan. Bunlar hep inkara dayalı. O az evvelki modelde anlattığım şey. Hep inkara dayalı açıklamalar. Ama zaten bize de bir şey olmadı ki.
Hı hı.
Demek ki çok öfkelendi ki gibi. Hep bir inkar hali.
Hı hı hı. Bazen de şöyle bir şey oluyor sanki, bu inkar bana şunu da çağrıştırıyor. Yani şiddet uygulayan kişi e, tabii e, bunlar hep insan eliyle yapılan e, travmalar. İnsan eliyle yapılan travmaları kabul etmek zordur.
Hı hı.
Yani kabul etmekten kastım e, hazmetmek, e, geçmişte bırakabilmek, ruhsal, fiziksel yaralarını sarabilmek daha zordur. Bir depremin yarasını sarmakla insan eliyle yapılan e, sarmak daha farklı bence. Hani buna hiç girmeyeceğim. E, ama bir noktada e, bu da gerçekten e, hani daha da zorlaştırıyor işi. Hani şiddetin yaralarını sarma kısmını da.
Hı hı.
E, ve tabii ki de bazen e, şiddetin de içinde kalmak da bir tercih olabiliyor. Bazen içinde bazı mecburiyetleri de barındıran. Her zaman şiddette terk ediyorum, gidiyorum gibi bir opsiyona hazır olmayabiliyoruz. Bir seçenek olarak da onu yaşayamayabiliyoruz.
Evet.
Şiddetin içinde kalanların sebepleri neler olabilir?
Ya bir dediğin gibi işte e, o gitme haline hazır olamama. Hem maddi olarak hazır olamama.
Hı hı.
Çünkü e, evden ayrıldığında ama çocukla ama kendi e, bunun maddi yükü, aileden bir destek mi alacak, çalışıyor mu, çalışıyorsa da kazancı buna yetecek mi gibi gibi gibi, hayatını nasıl idame ettirecek gibi çok pratik bir noktası var. Bir de e, şey noktası var diye düşünüyorum. Psikolojik olarak bu ilişkiden çıkmaya hazır mıyım? Çünkü o az evvel bahsettiğimiz aşamalarda bir balayı süreci de var. Ve balayı süreci haricatında bir de şiddetin olmadığı dönemler de var. Dolayısıyla o aralarda e, mütemadiyen böyle oluyor. O aralarda e, ilişkide yolunda giden şeyler ya da hani e, ilişkide göze batmayan şeyler olduğu için biraz hani oralara bir özlem oluyor. Yani zaten hani iyiyim ama bak bu da arada oluyor. Yani aslında iyiyim de yani bu da çok böyle bazen bazen oluyor. Onun dışında bana karşı çok anlayışlı, biz çok iyiyiz, e, bana hep sevgisini dile getiriyor. Aslında çok duygusal gibi gibi açıklamalar hep o balayı ve şiddetin akut bir şekilde olmadığı dönemlerde olan fırtına öncesi sessizlikteki zamanlar aslında. Buradaki e, ihtiyaçların ve duyguların karşılanıyor olması, ki karşılanıyor mu? Orası başka bir soru. Sonradan çünkü ağır bir bedel de ödetiliyor. Ama psikolojik ama fiziksel.
Bu ihtiyaçların karşılanıyor olması da olabilir.
Hı hı.
Bir de e, psikolojik olarak da hani o gitmeye hazır olma halinde maddi olarak bir şekilde e, gitme gücünü bulabilse de kişi psikolojik olarak da boşanmak ya da o ilişkiden çıkmak, o düzeni bozmak çok hala daha tercih edilebilir bir şey değil. İşte acaba e, benim hakkımda ne düşünürler? E, yapılabilecek bir şey var mıydı? Ben bunu nasıl anlatırım? Bana nasıl bakarlar? Gibi gibi psikolojik aç- e, hazırlıkta biraz bunlar da var. Hani el alem ne der kaba haliyle E, ya da ben bunu nasıl anlatırım? Artı e, içte de şöyle bir şey olabilir. E, senin az evvel dediğin gibi böylesi bir ilişkide ben nasıl bu kadar uzun süre kalabildim? Şimdi bunun hesaplaşması da çok ağır.
Hı hı.
Ne oldu da ben burada kaldım? Niye şimdiye kadar kaldım? Gibi gibi. Dolayısıyla bunu da kabul etmek ve uzaklaşmak da kesinlikle çok şey değil. E, kolay bir şey değil.
Hı hı.
Bu çünkü bir noktada şeyi de kabul etmek demek. E, ben bunu tercih ettim galiba. Evet, çok zevk-ü sefayla tercih etmedim belki ama etmek durumunda kaldım ve bunu tercih eden tarafımı kabul etmek zor. Onun çaresizliğini sindirmek zor.
Hı hı.
Çünkü ona çaresiz dersen ben de çaresiz oluyorum otomatik olarak.
Hı hı.
Biraz hani o e, kişinin kendiyle kurduğu yine ilişkiye ben dönüyor olacağım. Kendine söylediklerine dönüyor olacağım. Bununla da alakası var diye düşünüyorum.
Hı hı. Aynen öyle. Ve e, bir yandan da e, bazen insanlardan duyduğum şey de şu oluyor. E, bıraksam ne olacak ki? E, zaten e, peşimden gelecek.
Hı hı.
E, zaten bana rahat vermeyecek. Çocuklar varsa çocukların da hayatını zindana çevirecek gibi çok yoğun bir korku, çaresizlik ve dehşet duygusu oluyor. Bir de sanırım biraz şu da var, çok benzer yine konuştuklarımızla. Biz bazen mağdur hissedenin mağduriyet içinde kalmasını şahlandırıyoruz.
Hmm.
Yani şey gibi, hani ne de çok çektin, vallahi bravo, çok da iyi dayandın, çok da iyi çocukların için kaldın bu ilişkide. Hani dayak yedin ama sesini çıkarmadın.